iki bin on iki bin on sekiz yılları arasında Fenerbahçe'de idari menajerlik görevinde bulunan ve sonrasında Belçika'nın Westerlo takımında futboldan sorumlu isim olan Hasan Çetinkaya geçmişte Eden Hazard'ın Fenerbahçe'ye duyduğu sempatiye ilişkin açıklamalarını destekleyen yeni bir açıklama yaptı. Hedeflerinin iki bin yirmi dört senesinde Avrupa'da mücadele eden bir takım yaratmak olduğunu açıklayan Hasan Çetinkaya, bu hedef için ise aralarında Belçikalı yıldız Eden Hazard'ın da bulunduğu bir arkadaş listesiyle planladıklarını açıkladı. Hazard konusunda Çetinkaya, sanırım onu bir arkadaşım olarak sayabilirim. Lille'deyken tanışmıştık. O zaman bana Fenerbahçe'de oynayacağına dair söz verdi. Westerlo şu anlık zor ama asla bilemeyiz. Kariyerini burada bitirebilir ifadelerini kullandı. Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.